Herkese merhabalar, ben Burak. Bugün sizlerle beraber kendisi küçük, işlevi büyük Samsung Galaxy Smart Tag incelemesi yapacağız. Bu ürün en basit tabiriyle mini bir takip cihazı. Peki bu takip cihazıyla neler yapabilirsiniz? Açıkçası neler yapabileceğiniz tamamen hayal gücünüzle sınırlı. Yani değerli bir eşyanız vardır, çantanız kaybolmasına karşı takip etmek istiyorsunuzdur. Anahtarınıza takabilirsiniz, evcil hayvanınız vardır, evcil hayvanınızı takip için kullanabilirsiniz. Yani açıkçası sizin ihtiyacınız neyse orada kullanabilirsiniz. Peki bu cihaz nasıl çalışıyor? Bu cihaz çok basit bir sistem var. Kısaca anlatayım ben size. Daha sonra uygulamalı olarak telefon üzerinde göstereyim. Bu ürün atıyorum evcil hayvanınızın boynuna taktınız diyelim. Evcil hayvanınız kayboldu. Bu ürün yakındaki cihazlardan sinyal alarak harita üzerinde takip etmenizi sağlayan bir ürün. Kullanılması gereken bir ürün. Özellikle değer verdiğiniz bir evcil hayvanınız vardır. Dışarıda kaybolabilir ya da çantanıza koyabilirsiniz. Çantanız kaybolmuştur. Onu bulmak için kullanabilirsiniz. Ya dediğim gibi tamamen sizin hayal gücünüze bağlı. Neyi de kullanmak istiyorsanız, neyi takip etmek istiyorsanız onun üzerinde kullanabilirsiniz. Bir anahtarlık boyutunda olan bir ürün. Şurada da zaten ufak bir boşluğu var. İstediğiniz ürüne takıp tasmaya bile takabilirsiniz açıkçası. Anahtarlık, tasma, yani nasıl kullanabiliyorsanız o şekilde kullanabilirsiniz. İlk olarak şöyle bir durum var. Ben bu cihazı ilk aldığımda bağlantı kuramadım. Neden bağlantı kuramadım? Bunun için SmartThings uygulamasına ihtiyacınız var. Samsung mağazasından indirebilirsiniz SmartThings uygulamasını. İlk olarak SmartThings uygulamasını açıyoruz. Cihazı açtıktan sonra zaten yanında olduğu anda görüyor ürünü. Şimdi ekle diyoruz. Hazırlık yapılıyor diyor. Konum bilgisini kabul ediyoruz. Cihazınıza bağlanıyor diye uyarı veriyor. SmartTag cihazınızın ortasındaki tuşa basın. Bu alan yumuşak alan. Bir kere basıyorsunuz. Ses geliyor zaten. Bitmek üzere SmartTag cihazınız Samsung account'unuzda kaydediliyor diyor. Bu işlem çok uzun sürmüyor bu arada. Birkaç saniye içinde tüm işlemlerinizi halletmiş oluyorsunuz. Ürünü ilk açtığınızda bir güncelleme dosyası karşılıyor sizi. Bu güncellemeyi kendisi otomatik olarak yapıyor. Bilginiz olsun. Ben gün içerisinde test etme şansı buldum bu arada. Onlarla ilgili ekran kayıtlarını da vereceğim ben size. Evet, ürün kuruldu. Burada isterseniz ürününüze isim verebilir ya da isterseniz evcil hayvanınızda falan kullanacaksanız kedi ya da köpek ya da hangi üründe kullanacaksanız onun simgesini değiştirebilirsiniz. Yani illa ürünün kendi simgesini kullanmanıza gerek yok. Favori olarak ayarla diyorum ve bitti diyorum. Evet, kurulum işlemimiz bu kadar. Genel olarak nasıl çalıştığını bahsedeyim ben size sırayla. Ürün zaten bağlandı olarak görüyorsunuz. Burada harita üzerinden görüntüle diyerek harita üzerinde hangi bölgede olduğunu ürünün görebilirsiniz. Yani atıyorum bunu bir şeye tak, burada buraya boğulayım, bildiğin adresimi veriyor direkt. Aşağı alalım. Harita üzerinde direkt cihazın nerede olduğunu görebiliyorsunuz. Bu cihazın çalışma mantığı şu şekilde. Evcil hayvanınıza taktınız diyelim, evcil hayvanınız kayboldu diyelim. Yakındaki cihazlardan sinyal alarak harita üzerindeki konumunu güncelliyor. Şuradaki 3 noktaya tıkladığınız zaman Düzenle diyorsunuz. Daha sonradan ürününüzün ismini ve simgesini değiştirebilirsiniz ya da sabit bir alanda tutuyorsanız oturma odası ya da bir oda ekleyip bunun nerede olduğunu, nereye eklediğinizi belirleyebilirsiniz. Ya da benim gibi hareket halinde diyerek herhangi bir şeyin cihazın üstünde kullanacaksanız bilginiz olsun o konuda. İptal et diyelim. Şimdi burada etiket cihazınızı bulsun diyor. Telefonunuzun çalışmasını sağlamak için etiketinizdeki tuşa iki kez basın diyor. Şimdi ev içerisindesiniz, telefonunuzu bulamıyorsunuz diyelim. Bu seçeneği açtığınız zaman o sırada cihaz yanınızda, iki kere bastığınız zaman telefondan ses çalıyor. İsterseniz bunu deneyimleyelim. Telefonu kaybettim diyelim. Burada duruyor şu anda. Cihaz elimde ama iki kere basıyorum. Bakın direkt burada ses veriyor. Bulduğunuz zaman da kapatabilirsiniz. Sesini yüksek, orta ya da burada zil sesi belirleyebilirsiniz. İnanılmaz derecede uzun bir pil süresi var. Bilginiz olsun o konuda. Ben şimdi bu cihazı bugün denedim. Nasıl denedim? Sahile inecektik. O sırada ben eşimin çantasına koydum. Tabii onun da bilgisi dahilinde. <laughs> Daha sonra ben uzaklaşarak belirli aralıklarla kontrol ettim haritayı. Belli bir süre haber alamadım. Ondan sonra yakındaki cihazlardan sinyal almaya başladıkça harita üzerindeki konumlarını güncellemeye başladı. Bu güzel bir özellik. Hoşuma gitti açıkçası. Burada konum geçmişi diye bir alan var. Hangi konumlarda daha önceden bulunduğunu burada sırasıyla görebilirsiniz. Çaldır dediğinizde ise göstereyim hemen. Direkt cihaz üzerinde ses çalıyor. Yani bu şekilde de yakınlaştığınızda bulabilirsiniz. Yakınlarda arada şu şekilde ev içerisinde ürünü bulmak istiyorsunuz diyelim. Yakında ara dediğinizde dibine girene kadar şu an mesela yanında olduğu için güçlü diyor. Mesela ben diğer odaya bıraktığımda şu orta seviyede diyordu. Yavaş yavaş yakınlaşa yakınlaşa ürünü en sonunda bulabiliyorsunuz. Umarım sizler için faydalı bir inceleme videosu olmuştur. Lütfen kanala abone olmayı, bu videoya yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.